Ben başkasına benzemiyorum. Ben gazeteyi elime aldığım zaman otuz sekiz tane ölüyü gördüğüm zaman benim tüylerim diken diken oluyor. İstanbul bir metropol. Artık metropol. İstanbul'da bu tür görüntülere yer yok. Şimdi dönüyorum. Bir kız çocuğu. Yüreğim parçalandı. Kız çocuğunun sırt çantası açılmış, yağmur sularında kitaplar, defterleri, kalemleri, boyaları suda yüzüyor. Kadın diyor ki ben bu çek yatımı diyor alalı diyor iki ay oldu diyor, daha taksitini ödeyemedim diyor. Ve İstanbul Belediye Başkanı çizmelerini giymiş, amcam yağmurluğu çekmiş sırtına, gelmiş halkın arasına yaralarınızı sarmaya geldim diyor. Kadının birisi ne dedi biliyor musun? Hadi, hadi onları başkan dedi, geç. Kimin yarasını sen bugüne kadar sardınız dedi. Geçen sene de oldu bu dedi. Ne yaptınız? Kime ne yaptınız? Yani nasıl uyuyor bu adamlar? Esas bunu konuşmamız lazım. Bu adamların dik duramaması, bir saniye ben bir bitireyim.
Şimdi şimdi.
Dik duramaması, yaşamlarına dik duramaması, bu beni kahreden şey. Onlar belediye başkanlığını da hak etmiyorlar. Hak etmiyorlar. En ufak bir yağmurda, en ufak bir kar yağışında, daha bu akşamki bir haberi söyleyeyim. İstanbul'un göbeğinde buzlanmadan ötürü sabaha karşı tam otuz tane trafik kazası olmuş. Aynı yerde, aynı kavşakta. Ve trafik polisi elinde megafonla gelen arabaları uyarıyor. Aman yavaş gelin. Senin görevin yavaş gelin demek değil. Elinde telsizin var. Kardeşim burada buzlanma var. Burayı temizleyin demek. Görevinin ne olduğunu bilmiyor. Arabayı uyarıyor. Arabayı uyarması şu demektir. Kardeşim ben görevimi yapamıyorum. Ben aciz içindeyim. Ben yolun yoldaki buzlanmayı kaldıramıyorum. Sen aman yavaş gel. Bu, bunlardan bıktım artık.